Herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlere Chrome'da en kullanışlı 5 eklentiden bahsedeceğim. Videoda bahsettiğim eklentilere açıklama kısmından erişebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Haydi, videoya geçelim. Öncelikle, eklenti nasıl yüklenir ve kaldırılır konusuna değinelim. Chrome web mağazasına girdikten sonra, arama kutusuna istediğiniz eklentiyi yazıp aratın. Eklenti sayfasında, Chrome'a ekle seçeneğine tıklayın. Ardından, uzantıyı ekle butonuna basın. Kaldırmak içinse, sağ üst taraftaki yapboz simgesine tıklayın. Kaldırmak istediğiniz eklentinin yanındaki 3 noktaya basın. Altta çıkan, Chrome'dan kaldır butonuna basın ve bekleyin. Yükleme ve kaldırma işlemlerini öğrendiğimize göre, videomuza geçelim. 1 numara, Hover Zoom Plus. Bu eklenti, özellikle editörler için oldukça kullanışlı olan bir eklentidir. Bu eklenti sayesinde, bir resmin üzerine fare imlecini getirdiğinizde, resmin orijinal boyutunu herhangi bir yeni pencere açmadan görebilirsiniz. Üstelik resmin üzerine fare imlecini getirip büyüttüğünüzde, klavyenizde S tuşuna basarak fotoğrafı direkt olarak indirebilirsiniz. 2 numara, Unshorten.link. Bir dosya indirmeye çalıştığınız zaman, karşınıza kısaltılmış yönlendirici linkler çıkabiliyor. Unshorten.link eklentisi sayesinde, herhangi bir kısaltılmış linkin zararlı yazılım barındırıp barındırmadığını tespit edebilirsiniz. Unshorten, ayrıca izleme çerezlerini URL'den otomatik olarak kaldıracaktır. 3 numara, TinEye. TinEye eklentisi, elinizde bir resmin kalitesiz hali bulunduğunda ve daha kalitelisine ihtiyacınız olduğunda, işinize çok yarayabilecek bir eklentidir. Bu eklentide, bir fotoğrafı aratıp resmin benzerlerini kapsayan internet sitelerini görebilirsiniz. 4 numara, Google Çeviri. Google Çeviri eklentisi, bildiğimiz Google Çeviri hizmetini çok daha kullanışlı bir hale getiriyor. Bu eklenti sayesinde, bir internet sitesindeki yazıyı seçtiğiniz zaman, direkt olarak seçenek sayesinde o yazının çevirisini istediğiniz dilde görebilirsiniz. Bu eklentiyi Windows, Linux ve Mac işletim sistemli bilgisayarlarınızda kullanabilirsiniz.
5 numara, Harika Ekran Görüntüsü ve Ekran Kaydedici. Bu eklenti sayesinde tarayıcınızda açtığınız sitelerin ekran görüntülerini direkt olarak alabilir, kırpma, çizme gibi düzenlemeleri yapabilir, istediğiniz yere kaydedebilir ve istediğiniz platformdan paylaşabilirsiniz. Ayrıca ekran kaydedici ile 4K çözünürlüğe kadar video kayıt yapabilirsiniz. Uzaktan çalışma için en iyi ekran kaydedici, ekran yakalama ve açıklama aracı olarak da söylenebilir. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin daha fazlasının gelmesini istiyorsanız, yorumlara yazmayı unutmayınız. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoş kalın, hoşça kalın.